İnancımı yitirmedim anne. Kulaklarım çınlıyor anne. Beynimin içinden trenler kalkıyor gecenin ıssızlığında. Tüm fabrikaların yükselen seslerinde çıldırıyorum. Sade değilim anne. Gecenin ölü yalnızlığında adı konulmamış hortlaklarla savaşıyorum. Kulağımdan düşürmedim sözünün küpelerini. Hiç karıncaya basmadım durup dururken. Öfkeme zincir vurdum. Sabrettim. Ne bir cama taş attım, ne bir çocuk gittim kenara. Hep seni düşündüm, hep sevdim anne. Maviye sevdalar büyüttüm. Yeşili koydum düşüme. Düşen ekmek içine aldım yerden. Elmanın kırmızısına şiirler yazdım. Türkülerde hep sen vardın anne. Hasretin bütün gecelerime el koydu. Benim gözlerimdi kayaların bile ağladığı. Hani senin nasihatların var ya, sabahlara alnı dik olarak çıktım. Emin adımlarla yürüdüm yarınlara. Ellerim parmaklarıma sahip çıktı. Şefkat büyüttüm avuçlarımda, yüreğimde merhamet. İnkar edemem, ezdiler, sömürdüler. Lakin inancımı yitirmedim anne. Lakin inancımı yitirmedim anne. İnancımı yitirmedim anne. Yitirmedim anne. Yitirmedim.